Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Sizler için Yemin dizisinin yeni bölümünün kamera arkası fotoğraflarını paylaştılar ve ben de fotoğrafları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Ve sizler için Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin diğer arkadaşlarıyla set arkası paylaşımlarını yönetmenle ve diğer emeği geçen arkadaşlarla resimlerini paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de set arkasında ne kadar çok zorluk çekildiğini ve ne kadar çok yani zor olduğunu dizi çekimlerin görün arkadaşlar. Ve keyifli anları da oluyor ve kötü anları da oluyor. Dizi çekmeyin çok eziyetli bir iş olduğunu anlayın arkadaşlar bu resimlerle. Hoşça kalın diyorum ve yeni bilgilerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.